Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors. Ama yine güncelleme gelmiş. Aslında 1 Nisan'la ilgili. 1 Nisan, 1 Nisan. 1 Nisan. Bu beklemek mi zorundayım? Arkadaşlar size bekletiyor. Bence şimdi videoyu durdurayım. Hem arkadaşlar açılıyor şimdi. Hiçbir şey almayacağız. Her zaman. Şişko göbekli. He pardon, kaslı göbekli. Aa, haller değişmiş.
Zaten
Aa, bunu alacağız galiba. Ama orada alınca ne oluyor?
arabayı gittikten sonra
Bir şey anlamadım ama burada almamız. Bence orada alınca öleceğiz.
ondan sonra telefonu
Aa, çakmak buldum şanslı gün. Aa!
ben dedim bak sen git anneme dedim anne bak
Babama.
tamam dedi.
Babama. Benim aldığım şeyleri alıyor. Aa, duruyor.
Bunu bayağı
Hey, hey.
biraz kaldı dedim. O da dedim öyle girelim dedim. O arada zaten yer demedim tuvalete.
Geliyor valla.
Camları hepsini açtım.
Neresi? Aa, orası da. Orada göz var. Göz mavi.
Ondan sonra
Mavi göz. Ve ben yine de alırım bir şey.
abi
Ben ama alırım bir şey. Aa, şanslı günümden mum buldum.
ha iyi o zaman madem kapatıver dedim. Sen de açmışsın şimdi camları.
Hemen. Oo, bir şey buldum. O ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Aa! Ha, bunlara basmayacağız, anladım.
Dışarıda cam açmışım.
Ben bir an görmedim ki onu. Of. Neyse.
O karnına bir kapı karşının camını
Üzülmek yok. Eyvah.
Bunlar kapıyı kim kapattı?
Hemen atıyor bakın. Hemen atıyor. Kız öldü mü lan? Hani kız ölmemiş. Yuh.
Aa.
Kız ölmemiş. Yuh. Şu, neden yuh dediyse.
Ama biz dışarıdayken açmış camları hepsini de açmış havalansın diye.
Ne yapacağız oğlum?
Haliyle ne olacak?
Ha, mumu var, unuttum.
Havalansın diye.
Unuttum. Onu unuttum. Anahtarı buldum ki lan.
Havalansın hepsi ceylan yapıldı.
Nerede oğlum anahtarın yeri?
Ceylan yapıldı. Camların ikisini açtım ben. Demin ben
Burası da değil. Oğlum yerler çok kötü. Nereye gideceğimi şaştım. Heh, burası.
dışarıda Mesela mutfak bunlar tuvalete geliyorlar. Anne dedi başka dedi.
Bir şey mi geliyor?
O arada da ben ıslak mendil almaya girdim. Odada kimse yok.
Gördünüz mü? Pus nasıl bağırdı?
Tuvaletten
Aa! Diye bağırdı ya. Çok komik.
Selma abla dedim, ben camların hepsini açtım kimse yokken hava alsın diye dedim.
Abi indir.
Dedim ben açtım siz çıkınca
Koş koş koş.
Siz dışarıda payı bir saat açık, bir saat açık kaldıysanız cam sabah olur.
Beni bekliyor mu? Oğlum tek başıma kalmadım değil mi? Ölmüşler. La. Ben bir de hard modu bilmiyorum. Tek başıma oynuyorum ya.
Böyle bir yemek kendi başıma konuşmuyor ki.
Çok kötü oldu. Aa, çakmak şanslı günümde. Ay.
Yaladı bundan kaçta
Geliyor oğlum. Param olsun diye neden girdim ki ya? Çakmak. Nerede oğlum bu? Ha oldu. La. Nerede? Ay ay. Ama ben görmedim yine. Ay. Bir ışınlanıyor mu? Ne oluyor? Gider gitmez hemen yere bakacağım. Hı?
Bana demedi, bana diyeydi yapabilirdi. Kendim yaşadım.
Aa! Bakın tam geleceğinde gidin ki ölmeyin.
Ben onda değildi, kilidi açtım.
Ha. Kilitli kapı yok değil mi? Lan oğlum ne geliyor? Aa!
Sen de açtım.
Arkadaşlar bu videoyu tamamlayamadık. Ama bir gün belki kaçarım. Hayır, eğer bu mod yarın gitmezse yarın çekebilirim de. Ama arkadaşlar ölüyoruz bu modda. O yüzden yarın başka bir Doors videosu gelsin. Hepinize görüşürüz ve bay bay.